Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda ünlü tasavvuf klasiklerinden Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan isimli eserini konuşacağız. Kitabın içeriğini konuşmadan önce ben özellikle kapak tasarımına dikkatinizi çekmek istiyorum. Gerçekten bu kitap benim şimdiye kadar gördüğüm en güzel kapak tasarımlarından birine sahip. Hüseyin Akın hocamızın en güzel kitap kapakları konulu bir videosu vardı. Ben de bu kapakları gördükçe acaba aynı konuyu ben de mi çeksem diye düşünüyorum. Belki ileride en güzel, elimdeki en güzel kitap kapakları ile ilgili bir videoda çekeriz. Gelelim Bostan ve Gülistan kitabına. Sadi Şirazi, Feridüddin Attar ve Mevlana ile aynı dönemde yaşamış bir e, tasavvuf e, büyüğü e, ve onun ünü de bu kitapla özellikle gerçekten bütün dünyaya ulaşmış. Özellikle Avrupa'da e, İslam tasavvufu ile ilgili en fazla etkiyi bırakmış e, kitaplardan bir tanesi. Sadi Şirazi'yi kitabın içerisinde e, baş tarafında onun hayatını anlatan e, bir bölümde şöyle tanıtıyor kitap. E, Sadi Şirazi Fars dünyasının Yunus Emre'si olarak nitelenmiş. Buradan direkt okuyayım isterseniz. Sadi'nin geniş halk kesimlerince sevilip okunmasının asıl sebeplerinden biri diyor, dönemindeki diğer şairlerin aksine bütün şiirlerinde bilinen ve yaygın olarak kullanılan kelimelere yer vermesidir. Farsçayı bir bakıma Yunus Emre'nin Türkçeyi kullanması gibi kullanır diyor. E, bu, bu kitap da hem şiir hem düz metin olarak yazılmış aslında iki kitap ve gerçekten Türkçe'ye çevrilmesiyle de burada mütercim Cemal Aydın'ı e, tebrik etmek lazım. Türkçe'ye çevrilmesiyle de aslında o etkinliğini, o güzelliğini çok da kaybetmemiş, çok nadide, çok okunası bir kitap halinde e, Türkçe'ye kazandırılmış. Bir öğütler ve uyarılar kitabı olan Bostan ve Gülistan kitabını mütercim Cemal Aydın'ın şu sözleri herhalde en güzel şekilde e, izah edecektir. Onun için önce onunla başlayalım videoya. Sevgili okur diyor kitabın başında, eser hakkında bölümünde Cemal Aydın. Bu eseri tercüme ederken pek çok yerinde gözyaşlarımı tutamadım. Okurken görecek, göreceksin ki sen de tutamayacaksın. Öte yandan şayet bu kitabı başucu kitabı edinir de zaman zaman göz atarsan, gıybet etmekten, sık sık başkaları aleyhinde konuşup günaha girmekten kaçınacaksın. Bu kitap seni sürekli tetikte tutacak. Seni erdemli ve olgun bir insan haline getirecek. Bununla da kalmayacak. Sadece İslam klasiklerinin gerçekleştirebildiği o psikolojik ve psikanalitik tedaviyi de sağlayacak.
Gerçekten de Sadi Hazretlerinin bu kitabını zaman zaman bilhassa da bunaldığı, daraldığı ve çok fazla üzüldüğü sıralarda okuyan kimse bir psikanaliste gitmekten çok daha fazla teselli ve şifa bulacak, içi açılacak, gönlü ferahlayacaktır diyor Cemal Aydın. Gerçekten kitabı okurken insan bugünün zor hayatına, insanı sıkan, bunaltan, daraltan bugünün hayatına bir ara vermiş gibi hissediyor. Eğer gerçekten okumak için bir vakit ayırıp, bir mekan ayırıp e, ibadet eder gibi bu kitabı okur, kendi içini, gönlünü, ahlakını temizleme amacıyla bu kitabı okuyacak olursa e, burada söylediklerinden daha az bir e, olumlu etki almayacaktır insan. Buna inanıyorum ben de. Yeter ki e, o niyetle e, böyle tasavvuf klasiklerini okusun ve ondan istifade etmek istesin bir okur. Bostan ve Gülistan aslında iki kitap. E, Bostan bir kitap, Gülistan ayrı bir kitap. Bu e, Sufi kitap bunu iki kitabı bir kitap halinde derlemiş. E, Bostan kitabı tamamen şiirlerden oluşuyormuş aslında. E, fakat çevirisi düz metin halinde. E, Gülistan kitabı da bir kısmı şiir, bir kısmı düz yazı olarak e, kaleme alınmış orijinalinde. Onun için Gülistan kitabında da şiir kısımları italik yazılmış, diğer kısımlar e, bold yazılmış. E, Bostan kitabı on kitaplık, e, Gülistan kitabı da sekiz kitaplık bir kitap, o şekilde düzenlenmiş. Ve başlıklarını size e, bir açıklarsam, yani kısaca anlatırsam e, herhalde içerik hakkında fikir verecektir. E, hükümdarların görevleri ve adaletle yönetim, cömertlik, iyilik, Allah aşkı, dervişlik hakkında kaderine razı olmak, kanaat, terbiyenin önemi gibi e, doğrudan ahlaki gelişime, e, insanın e, nefsinin kemale ermesine yönelik, e, nefsini temizleme, daha ahlaklı bir hayat sürmeye yönelik e, nasihatlerden, öğütlerden ve bunları destekleyen kıssalardan oluşuyor kitap. Ve bu kadar çok e, örneği, bu kadar çok metaforu, bu kadar çok e, kıssayı nasıl oluyor da derliyor? Yani insanın o konuda aklı çok fazla almıyor gerçekten. Özellikle Gülistan kitabında arkadaşıyla bir gül bahçesinde dolaşırken Sadi Şirazi arkadaşının gülleri elbisesinin eteğine topladığını söylüyor. Ve şöyle söylüyor Sadi Şirazi arkadaşına, diyor ki bunlar solacak, gidecek, niye topluyorsun? Arkadaşı da o zaman bana solmayacak güller derle diyor. Sadi Şirazi de tamam o zaman senin için bir kitap yazayım deyip Gülistan'ı yazıyor. Kitapta açıkladığı şekliyle böyle bir e, hikayesi var kitabın. Ve diyor ki ben bu Gülistan'ı güllerin mevsimi geçmeden tamamlamıştım. Yani o kadar e, mümbit bir e, bilgi dağarcığı, bir hazinesi var ki anlaşıldığı kadarıyla Sadi Şirazi'nin. Bu gerçekten insanın e, dünyasını aydınlatan içeriği e, bir oturuşta veya birkaç ay içerisinde kaleme almış ve arkadaşı için derlemiş gibi görünüyor. Allah ondan razı olsun.
Kitabın özellikle biz eğitimciler için, biz öğretmenler için değerli olan taraflarından biri de ahlakla ilgili bu uyarılar, nasihatler, örneklendirmeler, kıssalar öyle güzel bir dille anlatılmış, öyle doğru yerli yerinde verilmiş ki bunları biz de kendi klasörümüzde, dosyamızda etiketleyip derslerde, sohbetlerde nasıl kullanırız diyerek o gözle okuyup notlar aldığımız zaman bizim için de gerçekten çok güzel bir hazine olur. Bahsettiğim bu örneklendirmeleri, teşbihleri, mecazları kitabın her yerinde bulabiliyoruz. Bol bol bulabiliyoruz. Bunlara iki örnek vereyim size. Mesela erdemden yoksun kişiyi anlatıyor Sadi Şirazi. Erdemden yoksun kişi diyor, kendisini fıstık ağacının lezzetli bademiymiş gibi övüyorsa bil ki kat kat kabukların altındaki soğanın ta kendisidir o. Yani burada insanı tanımayla ilgili, tanıma sanatıyla ilgili güzel bir ipucu veriyor. Başka bir yerde nezaket konusuyla ilgili bir e, cümlesi var. Nezaketli olmanın önemi ile ilgili. Şöyle söylüyor, kavga söz konusu olduğunda acele etme. Çünkü nezaket dalaşma kapısını kapatır. Bir hırgür gördüğün yerde yumuşak davran. Çünkü keskin pala yumuşak ipliği kesmez. Burayı tekrar okuyayım. Bir hırgür gördüğün her yerde yumuşak davran. Çünkü keskin pala yumuşak ipliği kesmez. Nazik sözlerle, nezaket ve hoşlukla bir fili bir kılla bile çeker götürürsün. Bunlar bugünün hayatıyla ilgili de çok güzel e, ipuçları veriyor. Bizim gençlerle, e, muhatap olduğumuz kitleyle konuşmalarımızda e, bizim de sözlerimizin etkisini arttıracak çok güzel örneklendirmeler var. O gözle de bu kitabı okumak lazım. Az önce kitabın tercümesiyle ilgili e, konuşurken mütercim Cemal Aydın'ın e, güzel tercümesinden ve gerçekten emeğinden bahsetmiştik. E, bu kitaptan önce Fihi Mafihi de e, Cemal Aydın'ın tercüme ettiği Fihi Mafihi de konuşmuş ve o kitabın sonundaki bölümle ilgili bir eleştiride bulunmuştuk. Yani kitapla ilgili e, kitabın içeriğinde e, müellifin söylediklerinden farklı bir dünya algısını sanki e, dayanamamış da aslında öyle değil böyle demiş gibi bir bölüm açmıştı. Cemal Aydın'ın bu kitapta da böyle bir e, noktası, dokunuşu var. E, bir yerinde şöyle söylemiş, dipnot vermiş Cemal Aydın. E, yukarılar, yukarılarda olduğu gibi diyor, burada da daha sonraki hikayelerinde de Sadi Hazretleri bazen aşırı derecede kaderci olup çıkıyor nedense diyor. Çünkü e, kaderin e, kaçınılmaz olduğu, kaderine razı olmanın önemi, e, kaderle savaşmamak gerektiği, kaderin Allah'ın takdiri olduğu bilinciyle hareket etmek gerektiğiyle ilgili örnekler, cümleler vesaireler varken Cemal Aydın buraya bir dipnot geçip Sadi Hazretleri bazen aşırı derecede kaderci olup çıkıyor nedense deme ihtiyacı duyuyor. Bence bu Cemal Aydın'ın hassas noktası ve bence ki zayıf da noktası. Böyle müdahaleler yapması aslında çok da hoş değil. İnşallah bundan sonraki tercümelerinde böyle şeyler görme, görmeyiz diyorum. Ve haddimi aştıysa, aştımsa da özür diliyorum kendisinden.
Sadi Şirazi'nin dili o kadar kuvvetli ki birisi kendisine savaşla ilgili bir şey yazamazsın iddiasında bulunduğu zaman, yani iyi yazıyorsun ediyorsun da mesela savaş kahramanlığı ile ilgili bir şey yazamazsın diye bir iddiada bulunduğu zaman sırf ben bunu da yazarım diyebilmek için savaş kahramanlığı ile ilgili gerçekten uzun sayfalar boyunca etkileyici cümleler e, döktürmüş diyeyim artık. E, belki biraz e, nezaketsiz bir ifade oluyor ama e, mesela bunun örneği Bostan kitabının sonundaki Allah'a yakarış bölümünde Allah'a dua ile ilgili sayfalar boyunca yazdığı kısımda da kendini gösteriyor. Öyle güzel bir dua bölümü e, kaleme almış ki Sadi Şirazi. Ben bunu okurken şunu anladım. Bizim dua denince anladığımız şeyle Sadi Şirazi'nin dua deyince anladığı şey birbirinden çok farklı. Biz duayı çok daha dar çerçevelerin içerisinde sıkıştırmışız. E, dua gerçekten böyle de edilebiliyormuş. Allah'la gerçekten iletişimi bu kadar samimi bir üsluba dökebilmemiz de mümkünmüş. Fakat biz kuru ezber kalıplarına sıkıştırmışız duayı diye düşündüm. E, mesela bu Allah'a yakarış bölümünün ve Bostan kitabının son cümlesi şöyle bitiyor. Ya Rabbi, umut işte benim sana getirdiğim sadece bu. Rabbim, bağışlanma konusunda sana olan umudumu kırma diyerek e, kitabını da, yani bu Bostan kitabını da bitiriyor Sadi Şirazi. E, bu şekilde biz hem o öğütlerden vesaireden istifade ederken kitabın sonunda bir de duanın nasıl Allah'la bağlantı kurabileceği, kurmak için farklı formatlara, farklı kalıplara sokulabileceği ile ilgili de çok güzel örnekler bulmuş oluyoruz Bostan kitabının sonunda. Gülistan kitabının sonu da Bostan kitabındaki Allah'a yakarışlar gibi farklı bir şekilde bitiyor. Burada da adab ve görgü kuralları ile ilgili kısa kısa cümleler vermiş Sadi Şirazi. Burayı biraz aforizmalar kitabı gibi de düşünebiliriz kitabın bu bölümünü. Sohbetle, görgü kurallarıyla, ahlakla ilgili birçok aforizma yer almış. Bu kitabın sonunda bu bölümün olmasını ben şöyle de önemsedim. Hani bazı kitaplar vardır, okursunuz okursunuz bir yerde biter, e, böyle mi bitecekti yani dersiniz. Ama bu kitap gerçekten e, dilin e, ve edebiyat sanatın, hatta bunu biraz tasavvufla da ilişkilendirirsek insanı e, ahlaken yükseltmenin zirvesinde bırakıyor. Yani okuyucunun tadını damağında bırakıyor desek yeridir. E, bu sohbet ve görgü kuralları kısmı da öyle bir kitap sonu olmuş. Buradan birkaç tane e, size aforizma diyebileceğim e, cümleyi okuyup kitabı incelemesini de e, bitirelim yavaş yavaş. İlim dini beslemek içindir. Bu dünyanın nimetlerinden yararlanmak için değil. Üç şey diğer üç şey olmadan ayakta kalamaz. Ticaret olmadan para, tartışma olmadan ilim, siyaset olmadan iktidar. Başka okuyalım. Cahiller için susmaktan daha iyi bir şey yoktur. Şayet susmanın faydasını bilseydi cahil olmazdı.
İlim öğrenip de uygulamayan kimse, tarlayı sürüp de tohum ekmeyen kimseye benzer. Cahillerle tartışan alim bir adam, kendisine saygı duyulmasını beklememelidir. Cahil bir adam, alim bir adama çenesinin gücüyle üstün gelirse buna şaşma, şaşmak gerekmez. Çünkü o, inciyi kıran bir taştır. Okuma arzusu olmayan öğrenci parasız aşığa benzer. Bilgisiz gezgin kanatsız kuştur. İyi davranışlarda bulunmayan bir alim meyvesiz ağacı andırır. İlimsiz zahit kapısız bir evdir. Herhalde bir tane daha olacak. Sonu mutlu biten dilenci, sonu kötü biten sultandan iyidir gibi e, sayfalar boyunca süren böyle kısa, etkileyici, vurucu e, cümlelerle kitabını bitirmiş Sadi Şirazi. Kitapla ilgili son cümlemizi kitabın sonu bölümünden yine Sadi Şirazi'nin e, cümlelerinden alarak e, bitirelim. Kitabın sonunda kendi kitabıyla ilgili şöyle söylüyor Sadi Şirazi. Bunu ben kendi dilimle aktarmak istemiyorum. Doğrudan buradan okumak istiyorum. Çünkü gerçekten e, çok güzel cümleleri var. Şöyle söylüyor. Benim asıl seslendiğim sağduyulu ve parlak zekalı insanlar açık ve net olarak görüp anlayacaklardır ki bu kitabımda ben huzur ve mutluluk verici öğütlerin incilerini son derece edebi bir dilin ipliğine dizdim. Ahlaklı olmanın acı ilacını latifelerin, şakaların balıyla karıştırdım. Böylece, uya, böylece uyarıp nasihat ettiğim okuyucular sıkılmadan okusunlar da insanları sevindirmenin mutluluğundan kitabım hiç yoksun kalmasın istedim, diyor Sadi Şirazi kitabının sonunda ve kitabın birçok yerinde de e, aslında bu sözleri yazan kişinin okuyucudan daha üstün olmadığını, kendisinin belki de okuyucudan daha günahkar, belki daha az sevap sahibi olduğunu söyleyerek birçok yerde de e, mütevazı yönünü e, ön plana çıkartıyor. Ama şu kitabı alıp baştan sona e, çizerek, altını çizerek, notlar alarak, e, önemseyerek e, okuduğunuz zaman ben bu kitaptan faydalanacağınıza eminim. Yani manevi anlamda faydalanacağınıza eminim. Hatta e, canını sıkıldığı zaman açıp içinden bir yeri okuyarak e, sizin e, o anda veya o günlerde sıkıntısını çektiğiniz alanlarla ilgili bölümleri okuyarak e, size bir tür e, rehabilitasyon sağlayacağından da eminim. Onun için bu kitabı şiddetle, hararetle ve ciddiyetle tavsiye ediyorum diyorum ve videoyu burada sona erdiriyorum. E, Rabbim hepimize okudu, okuyan, okuduğunu anlayan ve okuduğunu istifade eden e, insan olmayı nasip etsin. E, hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.